Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Serdal Ercan. Drama ve P dört C eğitmeniyim. Ee, aynı zamanda yönetmenlik ve eğitim danışmanlığı yapıyorum.
Evet hocam, bugün burada çok güzel bir e, oyun vardı. Çok güzel bir etkinlik vardı. E, neler söylemek istersiniz? Konusu, hedefi, amacı?
Çocuk Gözünden Çanakkale programımızın ismi. Biz bu programda e, çocuk gözünden Çanakkale'yi anlatmaya çalıştık ve Çanakkale'den de tüm dünya çocuklarına e, mesajlarımız vardı aslında. E, çocuk oyunlarıyla savaştaki askerlerin e, bazı anlarını birleştirerek onları buluşturduk. Zamanın ötesine geçtik. E, ortada bir duvarımız vardı ve o duvarlar her geçen gün biraz daha yıkılmaya başladı. Ve her insanın bir çocuk olduğunu hatırlatmak, savaşın e, bir oyun olmadığını, savaşın kazananı olmadığını anlatmak istedik bugün. Ve e, çocuklar da hem çalışırlarken bu konuda tarihsel bir bilinç kazandılar, hem de e, Çanakkale'yi daha iyi anladılar. E, seyircilerimiz de aynı şekilde bugün e, Denizli'den, bu sahnelerden e, tüm dünya çocuklarına güzel bir mesaj gönderdik. Çünkü çocuklar gülerse dünya güler.
Hocam bu e, şu andaki gençliğe geçmişi yüz yıl önceki olayı anlatmak önemli değil mi? Çünkü aynı şeyler devam ediyor ülkemize, bu tür e, tehditler devam ediyor aynı gruplar tarafından.
Tabii ki binlerce yıldan beri devam ediyor. Biz e, her zaman çalışkan olmalıyız, üretken olmalıyız, birbirimizi sevmeliyiz. E, ve birlik olduğumuzda, güçlü olduğumuzda ve insana değer verdiğimizde, çocuğa değer verdiğimizde bizi hiçbir şey yıkamaz. O yüzden e, bu tarz çalışmaları önemsiyorum bir eğitmen olarak. Çalışmalarımda her zaman bu konuda e, yer vermeye çalışıyorum e, ve çok da etkili olduğunu düşünüyorum. Umarım e, mesajlarımız ulaşmıştır.
E, ne kadar kişi, kaç kişi görev aldı hocam etkinlikte?
Bu etkinlikte e, yirmi iki kişi e, ortalama öğrencimiz vardı. Hepsine de e, rol verdik. Rolleri dağıtırken de dengeli bir şekilde dağıtmaya çalışıyoruz. Onların kendi istedikleri çalışmaları seçmesine fırsat sunmaya çalışıyoruz. E, amacımız onları e, zorlayıp da işte bir şey ezberletip karnını ağrıtmak değil. E, çalışma esnasında hem e, oynuyorlar hem eğleniyorlar. Bir taraftan dediğim gibi tarih bilinci kazanıyorlar ve e, finalde de ne kadar önemli iş yaptığını görüyorlar. E, burada bir grup çalışması e, yapıyorlar. Problem çözme becerileri gelişiyor. Bütün yani çalışmalarımızın altyapısında aslında kişisel gelişim var. E, ve gelişim oldukça da çocuklar özgüvenleri daha iyi artıyor ve neyi ne için yaptıklarını daha iyi anlıyorlar. Bu ülkeye daha yararlı insanlar oluyorlar.
Teşekkürler hocam. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim. Tüm dünya çocuklarına e, gelen bu e, çalışmamız e, inşallah yerine ulaşır. Çok teşekkür ederim sizlere de.